İnsanlara bu ilmi tebliğ ederken bunun önemini biraz anlatabilir misiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Hakkı duymasınlar, hakkı görmesinler, idrak etmesinler, tövbeye ve kefaete dönmesinler diye özel bir çabası var. Bizlerin bu konuda biraz daha gayretli olmamız gerekiyor. Kanalımıza mutlaka abone olacağız arkadaşlar. Bildirimleri açacağız, beğeni yapacağız ve yorum yapacağız. Bunu bir düstur edinelim ve her video yayınlandığında mutlaka insanlara ulaşalım. Bu kanalı izleyin. En azından bu kelimeyi kullanabiliriz. Gittiğimiz her yerde bu kanalı izleyin. Tıbbul Furkan kanalını izleyin. Tavsiye ediyorum. Yolda böyle bir rahatsız birini mi gördünüz? Tıbbul Furkan kanalını izlemeni tavsiye ediyorum. Çok bilgiler öğrendim. Sana da yardımcı olacağını düşünüyorum. Sadece bir cümle. Bu şekilde arkadaşlar yayılabilir, büyüyebilir. Burada tebliğ insanlara ulaştıracağız. Şeytan istemiyor. Ablamız diyor ki ben medresedeyim hocam diyor. Talebe yetiştiriyorum, sohbet veriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sizin videolarınızı açtığım anda vücut diyor zangır zangır titriyor.
Evet.
Neden? Çünkü 1000 senede sohbet dinlesen, ilim öğrensen, o ilmi amele döken yerdir Tıbbul Furkan. Yani öğrendiklerinle amel etme, onları fiili olarak yerine getirme, bedel ödeme, yapılan zulümleri telafi etme, verilmeyen zekatları telafi etme, bulaşılan faizleri telafi etme, kılınmayan namazları iade etme, kazalarını kılma gibi şeytanın vücutta aldığı hisseleri bitiren adımlar atmayı öğretiyor. Bu meselenin ne kadar büyük olduğunu, hayatın her bir noktasına temas ettiğini birçok kişi idrak ettiler, anladılar. Elhamdülillah. Bir de tespitlerin arkadaşlar lisana gelerek yapıldığını zannedenler çok fazla var. Şimdi şeytanın sözüyle iş yapılmaz. Biz onu ibret olsun diye Cenab-ı Hak açığa çıkarıyor. Biz de düşmanın ahlakını, tuzaklarını, ümmet üzerine kuracağı tuzakları deşifre için konuşturuyoruz.
Evet.
Burada Risale-i Nur'da Said Nursi Hazretleri'nin söylediği ahir zamanda onların dişlerinden tırnaklarına kadar yerleşmiş kemiklerini kemiren bir dabbe çıkar. Süleyman Aleyhisselam'ın asasını kemiren tahta kurdunun kemirdiği gibi onların kemiklerini kemirir diyor ve mümin kişi Müslümanların günahtan sakınması için o dabbeyi konuşturur diyor.
Tekrarlıyorum. Mümin kişi Müslümanların, inanmışların günahtan sakınması için o dabbeyi konuşturur. Şu anda yapılan faaliyetten Saç Hazretleri bahsetmiş elhamdülillah. Burada lisana gelme ile tespit olmaz. Tespit o ilmi bilen hocanın özellikle sizin üzerinizde yaptığı analizle, yaptığı tespitlerle ve verdiği telafilerle olur. Sadece ibret olsun diye konuşturuluyor, evet.
Lisandayken şunu da diyorlar hocam. Lisana geldiğinde cinden yardım alıyor musunuz? Hani öyle bir yardım yok.
Yok. Efendim Aleyhisselatü Vesselam İblis-i Lane'yi konuşturdu mu? Konuşturdu. Keyfel kadar konuşturmadı. Ümmete nasıl zarar verdiğini itiraf aldı. Doğru mu? Ha?
Düşmanımızı tanımak için.
Düşmanı tanımak için ümmet tanısın, nasıl tuzaklar kurduğunu bilsin. Aynı usul yapılıyor ki orada nasıl tuzaklar kurduğunu sadakayla göstermiş oluyoruz ki bu hakikati görmek, ha şeytan dedi ki namaz kılmayan benim sevgilim gibidir ya da namaz kılmayan benden farksızdır, o da şeytandır dedi. O zaman ben namazı hiç bırakmamalıyım. Neden? Düşmanın ağzından duymak onu namaza daha çok <clears throat> sevk ediyor, meylettiriyor.
Evet.
Evet. En çok sorulan sorulardan bir tanesi şu. Danışmanlık nasıl yapıyorsunuz? Seansta neler yapıyorsunuz? Ve biz seansa geldiğimiz zaman bize ne olacak diye soruyorlar. Bununla ilgili konuşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi normal bir danışmanlık ofisi burası. Geldiğiniz zaman arkadaşlar öncelikle güzel bir şekilde karşılanırsınız. Sizin derdiniz dinlenir, hayat hikayeniz dinlenir. Yaşadığınız sıkıntılar tek tek not alınır. Bunlar üzerinde ne sıkıntılar yaşadığınız, vücudunuzda hangi rahatsızlıklar var anlatırsınız. Bunların sebepleri size arka planda yatan hikmetleri anlatılır ve öğretilir. Sonrasında birinci aşama bittikten sonra bu üzerinizdeki rahatsızlıkların ve hayatınızdaki olumsuzlukların neden olduğu arka planda yatan ruhsatların tespitleri yapılır. Tek tek bunların tespiti yapılır. Uygulamalı bir şekilde size gösterilir sığınma dualarıyla. Sonrasında çıkan tespitlerde size onları telafi edebilecek, yapılan o zulümlerin karşılığı olan kefaretler kağıt şeklinde teslim edilir. Yani sen hani diyordun ya, ben babam mide kanseri oldu, benim midemde şu anda ağrı var. İşte bu midemdeki sıkıntıyı yapan şu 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 zulümler ve sen onlar için de şu şekilde niyeti okuyup kefaret tövbe namazıdır, sadakadır, bu şekilde çalışacaksın. O kanalı kapatacaksın. Bu sana öğretilir burada. Sonra sen dersin ki benim çocuğumu tutamıyorum. Sürekli balkondan kendini atmaya çalışıyor, intihar etmeye çalışıyor.
Sana onun sebebinin nelerden olduğu öğretilir ve onu nasıl telafi edebileceğin yolu gösterilir, niyetleri verilir, kefaretleri verilir. Sen alır gidersin. Burada her zaman videolarda gördüğünüz gibi lisana gelip o ruhsatlar konuşmaz. O 10 kişide 20 kişide bir. Allah dilerse kendisi açığa çıkar, konuşur, ibret olur, ümmet uyansın diye.
Evet.
Ama burada genel olaraktan tespitler yapılır ve sıkıntılarınızın telafileri sizlere teslim edilir arkadaşlar.
Evet.
Çok büyük meseledir. Kişinin soyu üzerinden gelen o genetik kodların şifrelerinin deşifre edilmesi, çözülmesi ve ona teslim edilmesi en büyük meseledir. Şu anda uzmanlar ve bu ilimlerle ya da işte soy ilimleriyle ilgilenenler şu kelimeyi kullanıyorlar. Tamam, soy akımını onaylıyoruz. Soydan gelen genetikleri onaylıyoruz. Var ama bunların hepsi ayrı birer kod. Bunların önce birinci planda tespiti gerekir ve bunların, bu kodların şifrelerini bilmek gerekir ve onun telafisini de bilmek gerekir.
Evet.
Biz o gelen kodları bilmiyoruz, İçindeki şifreleri de bilmiyoruz.
Evet.
3. Çözümü olan kaynağı da bilmiyoruz diyorlar.
Evet.
Bunu iyi ilmi bilen birisinin yapması gerekir diyorlar ki o tam bu noktadır. Tıbbul Furkan denizinin etrafında geziyorlar ama buraya gelemiyorlar. İnşallah gelirler. Onun telafisi arkadaşlar size teslim ediliyor elhamdülillah. Çok büyük bir meseledir. Ve biz bunu yaptığımızda ne oluyor hocam? Bize faydası ne oluyor? Sen o sıkıntının çözümünü 1000 sene geçse bilmiyordun. Allah sana seans alabilmeyi, o genetik kodların çözümlerini bulabilmeyi, telafilerini bulabilmeyi nasip etti.
Evet.
Sen soy akımını kaldırıyor ve zürriyetine de bu akımın gitmemesi için en büyük işi yapmış oluyorsun. Ayrıca bu kodların telafilerini, yani bunların çözümlerini olduğunu, yani bu kodları çözebilecek birisi var ise diyor uzmanlar, yine aynı uzmanlar, bunların çözümü yapıldığında neler olur biliyor musunuz? Aynen bu kelimeyi kullanıyorlar. Ahlak değişir, hastalık düzelir, hayat düzelir. Bütün olumsuzluklar olumlu hale döner. Ama bu kodların ne olduğunu bilmiyoruz diyorlar.
Farklı.
Şifrelerini bilmiyoruz ve çözümlerini bilmiyoruz diyorlar. Bu noktada Tıbbul Furkan'ın size ne sunduğunu inşallah daha iyi idrak etmiş, daha iyi anlamışsınızdır diye ümit ediyorum arkadaşlar.